Tamam, bu kıymayı bir yandan söğürme için karıştırıyorum.
Bu kadar yeter. Hı hı.
Şu söğürmenin patlıcanları nerede? Ben onları bir soyayım. Dur abla. Bu söğürmeyi soyayım hemen bir yandan. Neye soyacağım?
Ah mantı.
Bunlara soyacağım. Oh, güzel de soğumuşlar.
Sen soy. Ben de onu hemen
Evet, hemen de bunu güzel bir söğürelim. Sıyır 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 sıyır.
kızartıyoruz soy.
Çabuk. Antep'ten sonra ilk defa elime balcan aldım.
Vallahi.
Antep'te neydi öyle sabah balcan akşam balcan. Tamam mıyız? Sür sür. Oh oh oh, bol bol sürdük.
Hı hı.
Biraz peynirimiz tuzluymuş marketten alma. Artık onu da konuşacağız. Ne yapalım değil mi?
Yani benim hatam değil sonuçta.
Suya koyabilirdik aslında da işte.
Bakamadım tadına.
Tamam mı? O kadar mıydı kız o?
Hı hı. Ama çörek otunu unuttum üstüne.
Ablam biberleri de mi soyuyorum?
Evet. Aa Kadir bunu unuttuk ya.
Aman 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 aman.
Karı böyle dönecek bu. Gel bunu sen döndür.
Tamam dur. Sen bana söyledikçe ben döndüreyim.
Altını kıs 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 kıs.
Daha ne kadar kısacağım?
Kıs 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 yanmasın.
Kıstım altını. Şu söğürmeleri ben bir yandan söğürüyorum. Bir şey diyeceğim, mantının suyunu koymadım bak.
Koyacağım. Koyacağım.
Son 40 dakika.
Hii, abla daha içli köfteyi yoğurmadık.
Yoğuracağım. Çabuk olur.
İşte abla domates de söğüştüm, atıyorum.
Tamam. Şimdi o kıymayı onun içine koy.
Tamam, şu domatesi de karıştırayım.
Karıştır. Baharatlarını atacağım.
İçli köftenin dışını kıvamının tutması için ne kadar yoğurmanız gerekiyor?
Bir 15 dakika.
Tamam da zaten toplamda 40 dakika süreniz var Arzu Hanım.
Bakacağım.
Bir de daha o kızartılacak.
Çabuk kızar.
Tamam abla, hadi hızlanalım da bir an önce. Söğürmenin içine koyuyorum kıymayı.
Hı hı. O tavanın içine koy. Hepsini karıştır Kadir.
Tamam.
Kadayıfın hası tüpte pişer. Böyle çevire çevire pişirirsin, böyle etrafı nar gibi kızarır, mis gibi olur. Yine fırında pişirirse o tüptekinin tadını verebileceğini düşünmüyorum. Arzu Hanım'dan öyle güzel bir kadayıf bekliyorum.
Abla bunun altı sanki kızarmış.
Olmuş mu? Çevirelim hemen. Bakayım.
Gel bak.
Hı hı, olmuş. Onu hemen şöyle. Hı hı, hani bez.
Böyle mi edeceğim?
Şunu da al. Çevir.
Çabuk ver.
Un neredeydi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Un, yumurta.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heh.
Ha, hadi inşallah Allah'ım. Wow! Vallahi güzel pişti. Demek ki bunun usulü en kısıktaymış. Abla ben bu söğürmeyi artık alıyorum buradan.
Tamam. Onun işi bitti zaten. Bir tuz, biber, karabiber.
Sen bana bir tencere daha verin oradan.
Ne yapacağım?
Mantının suyu küçük çaydaklı, büyüğü almam lazım.
Tamam.
Poğaçaları unutmayalım fırında. Bak 180 derecede.
Olmaya kabarla olmuş mu Kadir onlar?
Ver. Ha? Kabarmış kabarmış. Of. Sese bak sese. Evet.
Elim titriyor. Alsın biraz.
Kenardan kenardan mı dökücü?
Hı hı. Ortadan falan.
Sen gene de göz gezdir bak ben dökerken. Bu hepsini alır mı?
Kenardan kenar. Çok olur hepsi.
Kenarlarına döküyorum sadece.
Bitti. Bunun da sarımsağı hazır, tuzu hazır.
Tamam. İşi köftelere yağ atılsın abla.
Mantısı. Öyle yapacağım.
Abla bu şerbetin hepsini dökecek miyim kenarlarına?
Aa, bunun yağı az olmuş.
Neyin yağı? Aa, o vallahi o kadar yağ vardı, hepsini döktüm.
Köftemin.
Gel gel kızarır, gel çeviririz çeviririz.
Alabilirim.
Boşaltayım mı? Dur neyse şimdi hemen kaynar o. Şu tencerenin kapağını ver bana.
Kadir şöyle bir dursana bir.
Çayı bak suyunu koydun sen oraya zaten.
Çay. Çay çabuk oluyor. İş burada.
Abla bu kadayıfa daha şerbet dökeyim mi?
Kadir emin olmadan dökme sakın. Biliyorsun Arzu Hanım bu konuda çok hassas.
Tamam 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 tamam.
Oy çok döktün ama bir anda.
E dedi hepsini dök diye.
Tamam da tepsinin kenarlarından bile taşırdın. Bir çözüm bulman lazım bu işe.
Bak tencereye alıyorum birazını.
Al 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 al.
Mantılar haşlanıyor.
Bitti. Şimdi gideyim ben soframı hazırlayayım.
Bence de durduğunuz kabahat Arzu Hanım.
Sen onu kayna.
Kaynamıyor.
Köfteleri atalım hemen.
Atayım mı?
Yandıysa evet.
Daha tam yanmamış. Biraz daha yanması lazım onun. Of kadayıf da tamam. Samsaklı yoğurt mantı için tamam. Hayırlısıyla bir haşla. Poğaçalar, poğaçalar. Ay, poğaçalar niye kızarmadı ya?
Aa poğaça poğaça dolapta şeyde. Kadir poğaçaya bak.
Abla poğaça hiç kızarmadı.
Tamam yanmasın ama.
Yükselteyim mi?
Yükselt.
Poğaçalar kendine geldi.
İyi ki de geldiler çünkü sadece 14 dakikanız kaldı.
Çayım.
Çayın suyunu koydun gittin.
Tamam. Kaynadı.
Üstü kaynadı, o zaten kaynamış su.
Hı. Kaynadı mı çay? Türk çayı.
Kaynamış su o zaten kettle'dan geldi. Türk çayı, kaçak çay içmiyor onlar. Mantı, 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 mantı. Kaç dakika?
Mantı.
Şu mantıya baktın mı, pişmiş mi?
Bakayım hemen. Dur buradan kaşık alayım.
Poğaçayı unutma, biraz yukarı aldım ben poğaçayı.
Tamam.
Yavaş aman yağ damlamasın suyu. Pişmiş mi?
Evet süzeceğim. Hemen buradan bir süzek alayım hemen.
Hadi o zaman. Hop, gördüğünüz gibi mantılarımız ele suyun içinde lıngır lıngır yüzür. Bir peş güzel oldu, çok güzel oldu bak. Hemen haşı. Biz bunun suyunu normalde dökmeyiz, çorba yaparız. Mantının suyunu dökmeyiz asla.
Dök.
Çok lezzetli olur. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Hemen.
Şimdi söyleyin bakalım neleriniz hazır Arzu Hanım.
İçli köftemiz hazır, mantımız hazır, poğaçamız hazır, sörmemiz hazır, tatlımız hazır.
Eksik yok.
Eksik yok.
Bir şey diyeceğim, bu tereyağı kızdı bak, altını kapattım ben bunu.
Hı hı. Onun içine biraz pul biber. Hani pul biberimiz?
Pul biber nerede? Pul biber, pul biber, pul biber. Masada, masada, al bu masada pul biber.
Hı.
Hadi ablam hadi. Kız vallahi son dakikalarda ben yetişmeyecek sandım.
Heh, çok yapmıştık, az da yerler yesin.
Bir sürü bak bir.
Oh inşallah o yoğurt kesilmez ha.
Niye?
Sıcak sıcak döktün ya.
Bir şey olmaz.
Ha ne diyorsun?
Çok güzel.
Maşallah. Asla kendini övmüyor yalnız, farkında mısınız?
Ben övmem.
Oh poğaçaya bir bak bak.
Oldu oldu oldu, onu da çıkaracağım hemen.
Bakın bakın poğaçaya bakın.
Çıkar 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 çıkar, bitti evet.
Çıkarayım mı?
Getir onu da buraya. Hı.
Yanıyorum.
Ay ay şuraya.
Oo poğaça da güzel kabardı.
Oo, köftem de hazır vallahi.
Oo peçeteler konmuş haftanın son gününde.
Evet.
Kristal bardaklar.
Evet.
Vallahi sofra muhteşem görünüyor. Dış ses.
Afiyet olsun.
Benim karnım acıktı.
Görüntüden değil mi? Bir Antep haftasını yaşadık vallahi burada.
Afiyet olsun. Zaman verseydiniz bir de köfte yapardım.
Daha ne verek Arzu Hanım?
Köfte.
<laughs> Daha ne verelim? Bir şey diyeceğim, bir Antep haftası yaşıyoruz.
Eşyayı almış arabada duruyor ama. Gelin yapalım.
Ne almış?
Kıvırcık, yeşilli, patatesli.
He yağlı küfte mi?
Patatesim de var hemen.
Bir şey diyeceğim. Eğer birinci olursan herkes gidecek ya, biz setçe kalırız.
10 numara. Heh. Tamam.
Şuraya dökeriz sofra bezinin üstüne.
Olur o zaman.
Hem 15 bin lirayı havaya savururuz hem yağlı küfteyi yoğururuz.
Yer misiniz? O da 10 numara yaparım.
Kusura bakmayın ama ben yemem Arzu Hanımcığım.
Abla sen bunu boş ver.
Olur o zaman.
<laughs> Abla.
Ama sen yemedin köfteyi.
Kız sen onu boş ver, şu an sofraya odaklan.
Heh.
Çay tamam, içli köfte tamam, peynir poğaça tamam, mantı tamam, söğürme tamam, kadayıf tamam.
Evet. Tamam.
Kadayıfı keseceksin sadece.
Hı hı.
O kaldı. Kadayıfın yanına muzla süt ikram edecekmiş.
Evet.
Onlar mutfakta hazır sunumda verecek.
Evet.
Oh eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Vallahi bir an yetişmeyecek dedim. Son ne zaman dedi ki 55 dakika? Korktum.
Süreyi hatırlatmam neden seni bu kadar etkiledi anlamadım.
Korktum ama yani psikolojikman çok etkilendiğimi düşünüyorum.
O zaman seni ben psikoloğa götüreyim.
Psikoloğa birlikte gitmemiz lazım ki benim neden böyle olduğumu bir bulsunlar.
İnşallah tadını da beğenirler.
Süremiz bitti ve şimdi sıra günün etabına geldi. Sizin haberiniz yok ama bu haftaki etabımız çiçek gibi sofralar Arzu Hanım.
Vallahi.
Çiçek nerede?
Çiçeğim yok ya.
Çiçek koymadığın için.
Kaldı mı?
Kandırma yarışmacımızı Kadir.
Çiçek gibi sofralar derken her yerin pırıl pırıl, bardakların lekesiz, mendilli, her şeyin yerli yerince olması lazım.
Mendilli, peçeteli. Hı hı.
Şimdi sen o limonları ver bana.
Şuraya, şöyle kenarlarına.
Sen onun üstüne ben dizerim.
Heh.
Sen koş üstünü değiştir, hazırlan.
Tamam.
Ben de o arada sofrayı bir değerlendireyim.
Tamam.
Evet, bildiğiniz üzere bu haftaki etabımız çiçek gibi sofralar etabıydı. En iyi sofrayı kuran, temiz, bardakları lekesiz, masası düzgün olan yarışmacımız bir fazla puan alacaktı. Şimdi haftanın son masasını değerlendiriyorum. Su lekeleri, kireç lekeleri. Evet, bugün son gün ve son puanı vereceğim.
Hayırdır, masanın gönyesine mi bakıyorsun Kadir?
Ha şöyle bakıyorum intizamlı mı nizamlı mı diye.
Tamam Kadir'cim, incelemen bittiyse sen de artık büyük final için gidip hazırlan istersen.
Ben de öldüm mutfakta sıcaktan. Bugün bir de son gün, 5. gün belim bırkım koptu. Gidiyorum, elimi yüzümü yıkıyorum, üstümü giyiniyorum. Şıkır şıkır, fıkır fıkır. En hamarat benim de en eğlenceli, aynı zamanda da en gergin dakikalar. Birazdan Fox ekranlarında sakın ayrılmayın. Haydi buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.